Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kuzenimle birlikte bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Şöyle.
Kuzenimle bugün oyun oynayacağız. Kuzenimle benim joinmadıkla hemen oyuna girdik.
Tamam. Like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz.
İsterseniz yani bizim için önemli değil.
Ha. Evet, bizim aynen.
Biz eğlendirmek için.
Ama like atabilirsiniz. Like para kazandırmıyor. Ya mesela onu istiyor musunuz? Mesela ben bir video çekiyorum bunun gibi. İstediniz ya. Like atıyorsunuz. Yani like atıyorsunuz.
Bir dakika arkadaşlar. Kuzenim bir dakika arkadaşlar.
Hemen döneceğim arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar bir 3'e girelim. Gel 3'e.
Arkadaşlar burası çok zor. Şu büyük kafadan sonra geçilmiyor. Biz onu çözemedik. O yüzden direkt 3'e gidelim dedim.
O büyük kafa gitti ha.
3'e nasıl yani?
Yok. Bak kafaların üzerine gideceğiz de dur oradan gitmiyor.
Ben bak şurayı biliyorum ben. Şuradan gidince daha iyi oluyor. Daha kestirme oluyor.
Arkadaşlar süper keyifli şey oluyor. Kuzenimin oyundan çıkıyor kendisi.
Aynen, ben öyle bir şey var.
Neredesin?
Ben kestirme yol biliyorum dedim ya. Ben kestirme yol biliyordum. Beni takip etseydin buraya gelirdim. Ben kestirme yol biliyorum.
Ya öldüm ben. Nerede?
Kestirme yol biliyorum ben.
Nerede abi?
<laughs> Bak şuradan gireceksin.
Oradan mı gideceğim tamam.
Zaten. Oradan git. Oradan yol tuzakları. Allah! Arkadaşlar karakterimiz bu. Gelmek yerine gelebilir. Arkamda mı?
Sen neredesin? Checkpoint aldın mı sen?
Aldım tabii çoktan.
Ben de
Üçlere geçiyorum ben. Üçlere. Üçlerdeyim. Arkadaşlar ilk önce biz burayı bir çözemedik. Ama arkamda ya.
Oy tam önünden geçtim bunu.
Bilmiyorum lan.
Oo. Zoe? Ben beyni girdim burada. Aa ben seni gördüm.
Ya oğlum arkadaşlar tam.
Aa, oy bak Doruk buradayım. Bak Doruk buradayım.
Gel. En baştan başlayacağım yine. Üçlerde misin? Beni bekle. Üçlerde beni bekle.
Sen daha gelmedin mi?
Yo ben öldüm.
Sen daha oraya gelmedin mi?
Abi zıplama tuşunu bulamadım, öldüm. Neden?
Aa, ben buraya geldim.
Beni bekle.
Kardeşim gelemedim daha kardeşim.
Ya zıplama tuşu zıplamıyor arkadaşlar benim.
Sen neredesin? Aa, seni gördüm.
Allah belanı. Allah belanı. Allah belanı.
Gördüm. Ben de buradan izliyorum.
Ay arkadaşlar çok zor ya.
Oy. Oy. Ben kafanın üzerinden de zıplayabiliyoruz arkadaşlar.
Ya ben de olmuyor.
Nasıl?
Adamlar mal gibi durmuşlar. Herkes diyor bana oynuyor. Mala bakın.
Ben üstlerde seni bekleyeyim.
Bir şeyler bekle de. Adamlar 100 milyon kişi bak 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 bak.
Oha! Sen yükseldi. Arkamda da yok. Gel gel gel. Ben sıkıştırdım. Hop. Aa, ben öldüm.
Abi ya öldüm ya.
Ben checkpoint aldım ama. Gel.
Hı.
Ben checkpoint almış tabii.
Aldım. Oy.
Beni öldürdü.
Ben de. Ha burada.
Arkadaşlar burası zor ya.
Ne?
Lan üstten öldürdü beni.
Değişik bir şey bunlar.
Çok değişik bura. Aa, ben geçtim.
Ya öf ya.
Önümden çıktı. Ben geçeceğim. Eminim. Ben çok eminim.
Allah ya.
Çok kötü oldu.
Sen kendine doğru çeksene onları.
Ya sen de ben geçemeyeceğim. Ya ben de. Bir de ha ha diyor.
Ben bunu beklersene.
Yok.
Ben
Onu bir tane de verdim.
arkadaşlar geçiyorum. Bu arada üçüncüye girdik.
Orayı geçersen dörde gidiyorsun.
Hı hı.
Uy, tam önüme çıktı ya.
Geçiyorum. Allah Allah Allah. Arkadaşlar öyle kolay bununla bak. Bakma yani. Evet 4'teyiz. Ben 4'teyim sen.
Ya öldürür beni ya.
Dakika. Zıplasana.
Senin 90 mı?
Hı, senin?
Bence 140. Ekmek mi? Ekmek ne işe yarıyor? Acaba ekmek ne işe yarıyor sence?
Ekmek yemek için.
Aynen ne işe yarıyor zaten? Ben sana geçeyim mi? Arkadaşlar bir dakika, ben Güney'e geçeceğim. Güneyciğim senin telefon gitmiş ki. Arkadaşlar Güney'in telefonu burada. Gitmiş. Kaç yıldan beri kullanıyor. Alışmış ona.
<laughs> Bak işte böyle.
<laughs> Ama ben bunu
2 senedir kullanıyorum.
arkadaşlar 2 senedir kullanıyor. Şimdi göstermeyeyim, ayıp olur. Ama kuzenim bana sonra görmezsin tabii. Aa, kendini yap kolayla.
Ben sinirlendim.
Abi. <laughs> Arkadaşlar geçemedin ha. <laughs> Bir de gülüyor. Arkadaşlar ben burayı kesiyorum. Kuzenim gelirse inşallah. Arkadaşlar bir bölüm sonunda bitirdi. Güney şurada şu anda. Nasıl gülüyor lan?
Arkadaşlar.
Ben geçeyim. Ben geçemiyorsa.
Ben geçtim.
Bravo, çok güzel bir geçiş tasarladım. Mükemmel. Ben yapayım. Ya ben yapayım, yapamıyorsun.
Tamam.
Onlar yokmuş. Ha? Hele şükür lan.
Ben dörde geçtim bana ne? Videoyu niye başlatmıyor? Ha?
Başladı ya.
Başladı. 8 dakika. Ne? Ay.
Selamünaleyküm.
Adam öldürüyor. Bak.
Oha. Suç.
Ay, ay. Hoppa hop. Arkaya zıplayacağım kardeşim. Hocam ben bundan geçtim hocam. Ben bundan daha zekiyim yoksa.
Oradan gidiyor.
Ben zekiyim için yapamıyorum.
Ana. Ben sana çalışmadığı için yapamıyormuş.
Ben de sanıyorum şimdi.
Yapamıyorum.
3 kişi bana bakıyor.
Oraya iki kişi var.
<laughs> Nasıl bunlar? Los Santos gibi fake at yazdık da. Malum ne yapak kafa karıştı.
Ben geçiyorum galiba.
Bağlarsın.
Ben geldim.
Tamam. He.
Sanırım.
Arkadaşlar burada bir tane fake var.
Aynen arkadaşlar.
Yok bu labirent mi? Yok fake mi? Boşa mı?
<laughs>
Ne? Geçmiyor. Geçmiyor geçmiyor.
Ben geçtim. Gir. İnşallah iyisi de gitmezsin gene. 5.
Aa
Ben 5'e gidiyorum.
en gıcık olduğum yer 5 arkadaşlar.
Benim en... Sen neredesin?
Geçiyorum şu anda.
Seni göremiyorum.
Aa. Bir dakika.
İlk biz değişik bir.
Arkadaşlar biz başka oyuna gireceğiz çünkü haritaya girdiğimizde birleşmedik.
Birleşme. Biraz da oyun değişik. De.
Oyunun başını görebilirsem size göstereyim. Pardon. Oyunun başı şu arkadaşlar.
SCP. Kimin istediyoruz?
Bilmem ki.
Biz bir saat böyle kimin istediğini
Ama ben bunu gidiyorum. Bunu gidiyorum.
ya ama ya.
Aa çok iyi ya.
Ya ben onu sevmiyorum.
Mutlu ya.
Ah yok. Yok.
Ben çok severdim.
Ben Hüseyin.
Ben gidiyorum. Bakın ikimiz girebiliyor muyuz?
İnşallah girebiliyoruzdur. Göremiyorum.
Girebiliyoruz.
Ona gideceksin ha.
Arkadaşlar 2 dakika.
İstemiyorum.
Yani arkadaşlar.
Efendim arkadaşlar.
Yine başla.
Evet, biliyorum.
Arkadaşlar ikimiz birlikte gireceğiz. İnşallah girebilirse.
Arkadaşlar burada bir tamir var. Kırılıyor arkadaşlar.
He. İkimiz giriyoruz değil mi? Bakayım.
İki kişi var arkadaşlar. Sadece ikimiz.
Özel bir gelenektir bizimki. Ama görmediniz tabii nasıl yapıldığını.
Bazı kişiler biliyor.
Tabii bilirler.
Acaba kim? Bot mu olsun?
Bot olsun.
Tamam bot.
Bot olmasın ya. Bot kötü.
Hadi play tıkla.
Aa, ikimiz. Oo.
Bakalım kim olacak? Çok heyecanlıyım.
Player mi bot mu?
Bot.
Bot mu tamam.
Bot mu olmaz mı?
Bota tıklasana.
Bot aldım.
<laughs> Arkadaşlar senin istediğin olsun hadi. Bak 10 saniye kaldı.
Tıkladım.
Tamam neyse. Allah yarabbim.
Normal. Normal.
Normal. Kolay ol.
Artık olmaz ya. Hard çok zor.
Hard, ben hard yapayım.
Her böyle hard hard.
Oo.
Kim olacak lan?
Hiç kimse.
Nasıl yani?
Bot yani bot. Sen nasıl bilmiyor arkadaşlar? Bunu yorumlarda yazar mısınız? Anlatın, ben anlatamıyorum.
Bot kimse tek başımıza mı oynayacağız?
O arkadan geliyor Kitty, koş. Koş.
Hani bottu?
Arkadan Kitty bot olan. Allah ben kaçtım.
Öldürmüyor mu?
Öldürüyor. O da öyle değil hemen. Doruk maymuncuğu bulalım. İlk başta bir. Ben maymuncuğu buldum. Maymuncuk bende. Ben de Mavi anahtarı biliyor musun sen?
Beni de yakaladı.
Yakaladı mı?
Hı hı. Mavi anahtar.
Kaçtı mı? İki kişi zor.
Ve 14 dakika oldu, bu kadar yeter arkadaşlar.
Evet görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.